Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün skor atıyoruz ve biraz da skor hakkında konuşacağız. Çok fazla böyle aşırı iyi oynayarak skor atmayacağım. Yani açıkçası biraz geciktim video için. Sadece öylesine bir test yapacağız. Ve kimin ne kadar skor attığına bakacağız. Yani bu önemli çünkü. Biliyorsunuz ne haftasına geldik? Felç etme haftasına geldik. Bu hafta felç etkisi olan karakterler güzel skor atacak. Sadece önce skorları atıp daha sonra skor hakkında konuşmaya başlayacağım. İlk önce şöyle hızlı bir şekilde Odin'le atıyoruz gördüğünüz gibi. Odin hiç fena değil açıkçası. Gerçekten güzel skor atıyor. İş görecek kadar skor atıyor. 6-15 skor attım gördüğünüz gibi. Bu haftalık benim işimi 6-15 skor görüyor. Yani açıkçası bana yeterli. Şimdi şöyle biz devam edelim. Şimdi şöyle hemen 1-2 yapalım. Yani ilk bir dakika içinde 2 milyon skor attı. Yani gayet güzel bir skor. Hiç de fena değil açıkçası. Şöyle devam edelim. Güzel bir şekilde atalım. Yani full oynamaya gerek var mı? Bazılarında full oynamayız belki. Sadece gösterme amaçlı da oynayabiliriz. Şöyle 2,5-3 milyon skor olacak gibi 1,5 dakikada. Yani toplam böyle bir 6 milyon skoru yine göreceğiz gibi duruyor. Tabii şu anda rotasyon biraz kaçtı. Çok da sıkıntı değil. Şöyle kategori 3'ü vuralım. 5, 4, 1, 2 yapalım. Fena değil yani açıkçası. Yani Odin'den bahsediyoruz. Peki bu haftaki zayıflatma ne? Yani bu hafta kaçınması artıyor canavarın. Ve bu da tabii ki hasar vurmamızı engelliyor. Hani hasar azaltma değil de bu defa kaçınma yapmışlar. Yani şu anda evet çok kötü oldu bu. Neyse hemen 1-2 vuralım şöyle. Yine 3-5 4'e dönelim. Şöyle yine 4 milyona yakın vurduk 2 dakikada değil mi? Yani 2 dakikada 4 milyon vurduk. Çok fazla uzatmayacağım. Şimdi yani ortalama 3 dakikada 6 milyon olacak. Şimdi çıkış diyeceğim. Tekrardan farklı bir kadroyla hani ortalama 6 milyon. Şu anda çok fazla uzatmak istemiyorum. Biraz önce konuşalım. Güzel bir gameplay olmadı ama ortalama bir gameplay. Her neyse 6 milyon az çok attığını gördünüz. Şimdi çok fazla seçenek var. Bunlardan bir tanesi Beta Ray Bill. İlk önce Odin'in dizilimini göstereyim. Zaten az çok biliyorsunuz. Yani bayağı çok sağlam bir Odin var bende. Beta Ray Bill'i göstereceğim. Şöyle detaylarını göstermem gerekirse. Gördüğünüz gibi kritik oranı düşük. Saldırı hızı güzel. Yani uruları böyle takılı. Çok fazla uru yok. Bazıları eksik falan. Saldırı hızı uruları 4 yıldız, 5 yıldız, 6 yıldız yoktu galiba. Aynen. ISO 8'ler bu şekilde. Yıkım CTP takılı gördüğünüz gibi. İstiyorsanız bir Beta Ray Bill'i deneyelim. Hemen şöyle.
İttifak Savaşı'na gelelim. Nasıl bir kadro yapsak? Beta Ray Bill'i alalım. Ghost Panther'ı almayacağım. Phyla-Vell'i almak istiyorum. Şu kadroyla oynarsak gayet hoş olacak. Yine 1-2 dakika civarında oynayacağım Beta Ray Bill'le. Biliyorsunuz ben Beta Ray Bill'le çok fazla oynamıyorum. Çok fazla kullandığım bir karakter değil. Ama skoru gerçekten çok iyi. Yıkım CTP var. Şöyle hemen deneyelim istiyorsanız. Şöyle 5, 3, 4, 6 yaparsak güzel bir skor çıkacak gibi duruyor. Gördüğünüz gibi. Gayet iyi. Dördüncü skill'de. Hasarı gerçekten inanılmaz Beta Ray Bill'in. Gerçekten çok iyi bir hasarı var. Şöyle 5, 3, 4 yapacağız yine. Rotasyonuna alışmam biraz zaman istedi tabii ki ama hala rotasyonuna tam alışmış değilim. Gördüğünüz gibi 30 saniyede 1 milyon vurdu neredeyse. Neredeyse 1 milyon vurdu. Yani biraz daha iyi oynarsam 1 milyon vururdu. Şöyle tekrardan 5, 3, 4 6. skill kullanalım. Tabii kategori 3 demeye alıştım. Yani 1,5 milyon falan oldu gibi. Şöyle yine 5, 4 yapalım. 5, 3, 4 yapalım. Çok hızlı bir rotasyonu var açıkçası, yani onu söylemem gerekiyor. Şöyle tekrardan. Şimdi zayıflatma. Evet, şimdi 3, 5 yapıyoruz. İptal ettik gördüğünüz gibi. Yani bir dakikada 1.7 milyon. 1.7 milyon yıkım CTP ile. Fena değil. Bakın Odin'de öfke CTP var. 2 milyon attık değil mi? Beta Ray Bill'de yıkım CTP var ve ISO 8'lerin hepsi uyanmış değil. Ve 1.7 milyon. Hani benim de tabii ki kötü oynayışımı varsayabilirsiniz. 2 milyon da olabilirdi. Yani çok iyi skor. Şu an rotasyon karşı tabii ki ama yani baya baya iyi skor. Yine çıkış yapalım. 1.7 milyon gördüğünüz gibi enerjili bir Beta Ray Bill olsa hani 2.5 milyon falan atacak herhalde bir dakikada. Ki bu hafta büyük ihtimalle yani Beta Ray Bill daha iyi gibi ama Odin de hiç fena skor atmıyor. Bakın bunu söylemem gerekiyor. Şimdi Kaptan Marvel'a geçiş yapalım. Kaptan Marvel'ı bir dakikada göstermemek lazım. Aslında 3 dakikada skoru çok fazla düşüyor. İnanılmaz düşüyor. Kaptan Marvel'ı göstereyim mi? Göstereyim. Yani şöyle şu kadroyla oynayacağım. 2 dakika boyunca oynayalım. Bakalım ne kadar skor atacak. Kaptan Marvel'ı görmüş olalım. Yani Kaptan Marvel'da sadece artık susturma var. Şunu söyleyebilirim ki hani kadın haftasında kullanılıyordu, erkek haftasında kullanılıyordu falan ama artık 3 aylık bir dönem var. Yani 3 aylık dönem var ve bu dönemde ne kadar iş yapacak açıkçası soru işareti yani. Şöyle rotasyon kaçtı yine. Şöyle bir vuracağım. Kategori 3 vuralım. 5, 2, 4.
Okey. Şöyle yine tekrardan. Kategori 3'ü vuralım yine. Yani şunu söylemem gerekiyor ki Kaptan Marvel zaten iyi skor atıyordu yani. Gerçekten susturma haftasında 7 milyon skoru çok güzel bir şekilde atıyordu. Evet. Çok iyi skorcuydu. Hani bakın yani 1,5 milyon, yine bir 2 milyonu var. Yine kaçırdık tabi. 5, 2, 4 vuralım. 3 dakika boyunca oynayacağım. Tamam, şu anda çok iyi oynamadığımı kabul edebilirim. Çünkü normalde hiç konuşurken oynamıyorum ya. O yüzden biraz farklı geldi bu açıkçası. Şöyle 5, 2, 4 vuralım yine. Aynen, konuşurken biraz daha farklı bir gameplay çıkıyormuş. Onu fark ettim. Çünkü odaklanmıyoruz. Her neyse. Şimdi Beta Ray Bill'le oynadık. Odin'le oynadık. Kaptan Marvel'la oynuyoruz. Başka ne var? Tüm seçeneklerden bahsedeceğim açıkçası. Ama Kaptan Marvel yani biraz öldü gibi. Değil mi? Şimdi ikinci kez yapacak hareketini. Açığa çıkılmış safe. 5, 2, 4. Az sonra hasar vuramamaya başlayacak. Bir dahakinden sonra. Şöyle yine vuramadık. Tamam. Şunu fark ettim ki skor videolarında konuşmadan yapmak gerekiyormuş. Şimdi şunu göstereyim. Gördüğünüz gibi bu ay kaçınması artacak canavarın ve canavar da değişti, bunu söyledik. Evet, şu anda söylemiş olduk. <clears throat> Evet. Gördüğünüz gibi neredeyse hasar vurmuyor. Evet, şu an vuruyor. Evet, şu anda vuruyor. Ama şu an evet vurmamaya başladı. Aslında evet, göstermek istediğim olay şuydu. Evet, şu anda gördüğünüz gibi çok çok az vuruyor. Normalde 6 milyon atan Kaptan Marvel. Tamam, şu anda odaklanamadığım için çok iyi oynayamadım ama hani diyelim en fazla 4 atsın, hani en fazla 4 atsın, 4.5 atsın. Hadi diyelim 5 milyon atsın, tamam mı? Kaptan Marvel. Fire Level var. Sezgi CTP var. Nova var. Yani Kaptan Marvel'ın bu hafta çok fazla bir numarası yok. Ya bu ay daha doğrusu. Şimdi 3 ile de oynadık. Better ile de oynadık. Better ile biraz daha oynayabilirdik aslında ama ben sadece Kaptan Marvel'ı göstermek istedim. Şimdi kimle oynayalım? Ghost Rider'la oynayacağım. Bakalım. Lider Ghost Panther yapalım. Ve bir de 1 dakika boyunca Ghost Rider'la oynayalım. Daha yeni bastım bu arada, haberiniz olsun. Sadece şu anda oynayacağım. Daha sonra da konuşmaya başlayacağız. Biraz yorum yapmaya başlayacağız. Şu an çok biraz odaklanarak oynamak istiyorum. Bu arada hepsinin detayını göstereceğim tek tek. <clears throat> Şöyle. Güzel. Fena değil. Şimdi 1.1 milyon rotasyonumun çok kötü olduğunu gördünüz. Daha bu ilk oynayışlarım falan Ghost Rider'la. Ghost Rider'da, yani Ghost Rider'ın dizilimini göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi. Urularını da göstereyim. Yine uru yok. Bunları da göstermiş olalım şöyle. Yeteneklerinin bazıları full değil. Onları çok önemli değil yani de. ISO 8'leri gördüğünüz gibi. Ekipmanda gördüğünüz gibi. Kostümde gördüğünüz gibi. Ghost Rider çok iyi skor atıyor. Gerçekten çok iyi skor atıyor. İnanılmaz skor atıyor. Yani her ne kadar zayıflatma etkilerinden bir tek yakma var değil mi? Evet, bir tek yakma var. Herhalde felç yok. Onun haricinde susturma yok. Ona rağmen susturma haftasında da felç haftasında da Ghost Rider iyi skor atıyor. Ama kadın haftası geriye kalıyor. Kadın haftasında şöyle bir durum var ki. Şöyle hemen Marvel evrenine mi gelsek? Heh, evet, Marvel evrenine gelelim. Şöyle evrensele gelelim. Medusa neredesin? Buradasın. Kostümündeki yeteneklere bakalım. Şimdi susturma var. Felç var. Ama yakma yok değil mi? Evet, yakma yok. Mesela hani felç haftasında diyelim ki Felç ayında artık ay hafta karıştı biraz, her neyse. Şimdi kadın gününde diyelim ki Kaptan Marvel, Medusa, Filevel takımı, zaten şu anda alternatif bir takım var mı? Jean Grey var. Ama Jean Grey şu anda PvP'den çoğu kişinin döndüreceğini zannetmiyorum. Sadece skorcu olanlar deneyebilir mi Jean Grey? Tabii ki Jean Grey çok güzel bir alternatif. Onu çok fazla katmayacağım. Diyelim ki Medusa'yla felç ettiniz. Daha sonra Kaptan Marvel'a döndünüz. O şekilde oynanabilir mi? Oynanabilir. Yani tamam. Bir tane öfkeyi Kaptan Marvel'a taktık. Hani kadın haftasını varsayıyorum. Yakma ayı geldiğinde yine Kaptan Marvel düşük skor atacak. Erkek haftasında Kaptan Marvel'ın çok fazla numarası kaldığını ben düşünmüyorum. Hani susturma zamanı geldiğinde yine skorunu atar mı? Atar ama burada bir Odin gerçeği var, Beta Ray Bill var, Ghost Rider var, Black Bolt var, Silver Surfer var, Jean Grey var. Bakın bunların hepsi skor atan karakterler. Hepsi yüksek skor atıyor. Tabi bazıları PvP'ci işte Silver Surfer olsun, Jean Grey olsun. Yani ama hani Beta Ray Bill, Odin ve Ghost Rider şu anda, bir de Black Bolt'u da sayabilirim. Skorda adı geçecek karakterler. Odin bugün niye yüksek skor atıyor? Çünkü dördüncü skillinde ne var? Hedefin kaçınma oranının %100 kadarını yok sayma var. Bu yüzden de her ne kadar kaçınma oranı artsa da Odin bunu çok da hani Odin bundan çok da etkilenmiyor. Yani güzel bir şekilde yine skorunu atıyor. İyi bir hesap Odin'le yine 7 milyon skor atar mı? Çok rahat bir şekilde atar. Kartları iyi bir hesap. Bu hafta yani bu ay Odin'le 7 milyon skoru atar. Yani takımımız Nova, Odin, Ghost Panther. Hani File level'e bile gerek yok. Biliyorsunuz File level'de sezgi CTP var. Hayalet sürücü hani çok kötü bir rotasyon oynadım. Hani diyelim ki ortalama iyi bir Ghost Rider, yani öfke CTP'li, işte ISO 8'i iyi, ondan sonra kostümü destansı. Hani bakın set bonusu bile adam akıllı değil yani, hiç iyi değil. Urusu bile yok. Hani sağlam bir Ghost Rider'da çok yüksek skorlar atıyor. Yani bunu gördük artık, hani her skorcu karakteri yetişemiyoruz. Böyle bir sıkıntı var. Yani Beta Ray Bill <laughs> yani o kadar iyi skor atıyormuş ki benim bunun haberim yoktu. Ben hiç denemedim açıkçası ama bugün denedim. 4,5 milyon skor attı. Hani yıkım CTP ile bakın. Yıkım varken 4,5 atan bir Beta Ray Bill var. Hani ISO 8'leri full değil. Hepsi uyanmış değil. Hatta 5 yıldız ISO 8 bile var şurada. Uruları tam dizilmiş değil. Detayları iyi değil. <clears throat> Ona rağmen Beta Ray Bill 4,5 milyon skor attı. Hani enerji CTP olsa veya yıkım olsa herhalde 7 milyon atacak ki atanlar var yani, bunu gördüm. Hani şu konuma geldi Beta Ray Bill.
Nasıl desem hani Cable durumuna geldi. Cable biliyorsunuz enerjiyle çok yüksek skor atıyor. 7 milyon skor atıyor. Bunu Beta Ray Bill de bugün yapacak gibi duruyor ama <clears throat> bir dahaki aylarda işte susturma olan aylarda veya yakma olan aylarda Beta Ray Bill iş yapmayacak. Kim yapacak? Bunların geneline baktığımda Odin susturması var. Bu ayda skoru çok güzel bir şekilde atıyor ve yakma da var diye biliyorum. Şöyle baktığımızda birinci skill'de kanama var, dördüncü skill'de kanama var, beşinci skill'de yakma hasarı var. Gördüğünüz gibi yani 3 ayda da Odin iş yapacak. Odin 3 ayda da iş yapacak. Ghost Rider'ın susturması yok, felç yeteneği yok. Yine de yüksek skor atıyor. Yakması zaten var. Ghost Rider da atacak gibi duruyor. Kaptan Marvel'ın burada çok fazla numarası yok artık. Black Bolt'a bakalım. Black Bolt'ta susturma var. Felç de vardı sanırım. Zaten öneriyordu. Bakalım bakalım bakalım. Evet varmış gördüğünüz gibi. Yakması yok değil mi? Yakma zamanı geldiğinde, yakma ayı geldiğinde o ayda tabii ki hepsini deneyeceğiz tekrardan. Ama Odin hepsinde skor atacak gibi duruyor. Artık kadın haftasındaki evrensel gününde yine Kaptan Marvel'la Medusa'ya kaldık. Başka alternatif Jean Grey var. Dediğim gibi onu da söyledik zaten yani. <clears throat> Bu şekilde yani çok fazla seçenek var. Black Bolt, Silver Surfer, Beta Ray Bill, Odin, Ghost Rider, Kaptan Marvel falan filan dolu. Hani bir sürü karakter var. Ama şu anda bana en maliyetli ve en yüksek skor atan maliyetli karakter Odin. Hepsini halledebilir kadın günü hariç. Beta Ray Bill'in de kadın günü yok ama enerji CTP ile ve maliyetsiz bir şekilde yüksek skoru atıyor yani. 5 milyon, 6 milyon, 7 milyon atarsınız yani enerji CTP ile bakın. Deneyeceğim. Yani ilk enerji CTP bulacağım. Büyük ihtimalle Sharon'u zaten ben çok fazla kullanmıyorum. Sharon'daki enerjiyi çıkarıp Beta Ray Bill'e takacağım sanırım. ISO 8'lerini fullleyeceğim. Urus'unu halledeceğim. Güzel bir şekilde Beta Ray Bill kasacağız. Ve 7 milyon deneyeceğiz. 7 milyon skoru atmayı deneyeceğiz. Beta Ray Bill'le. Yani çok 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 güzel bir seçenek gibi duruyor bu ay için. Yine Odin'de bu ay kullanabileceğimiz bir diğer karakter. Peki diğer günler ne olacak? Diğer günler için tek tek video gelecek ama şunu söylemem gerekir ki zaten gördüğünüz gibi Morbius'u aldım. Moon Knight artık meta, onu görmüş olduk. Bundan sonra gördüğünüz gibi susturması var, felç etme var, yakma hasarı var. Gördüğünüz gibi 3 de var. Şöyle söyleyeyim. Netmarble'ın artık şunu yapması lazım. 2 haftada da ortak günü olan, hani nasıl söylesem, diyelim ki işte mesela Kim gibi diyebiliriz? Kaptan Marvel gibi mesela bakın evrensel kahraman günü değil mi? Her neyse evrensel kahraman gününde skor atıyor. Evrensel kahraman kadın gününde skor atıyor. Bu iki günde skor atan ve 3 ayda da yeteneği olan mesela hem felç etmesi hem susturması hem de yakma hasarı olan karakterler gelmesi lazım ki maliyetsiz bir şekilde halledelim. Aksi takdirde 10-12 tane öfke CTP'si, yani öfke CTP'nin olması gerekiyor. Mesela diyelim ki Namor'a bir kostüm gelebilir. Yine Namor hani tek başına skor atması gerekiyor. Biz Moon Knight'ı tekrardan gidip de şey yapamayız. Hani öfke CTP takamayız yani. Bu biraz sıkıntılı olacak. Mesela Apocalypse'de de yine sanırım 3 tane yetenek de var değil mi? Bakalım. Burada yok. Burada yok. Susturması var. Yakma hasarı da var burada. Sanırım felç etme de vardı. Yok muydu felç etmesi ya? Var. Kategori 3 skill'inde var. Yine Apocalypse tamam kendi gününde skoru zaten çok iyi atıyor. Ama öfke CTP ile hani bu sıkıntılı, çok maliyetli olur. Gerçekten maliyetli olur. Hani düşünsenize Namor'un hani iş yapmadığını, ne bileyim Cable'ın iş yapmadığını, yani sıkıntılı. Şimdi Cable günü gelecek mesela, Işın Erkek günü gelecek. O gün ne yapacağız? Ben büyük ihtimalle Magneto Lider, Cable ve Phil Coulson'ı kullanacağım. Ne yapacağız? Magneto ile mesela felç edeceğiz. İkinci skill'inde miydi? Kaçtaydı? Hangisindeydi? Ha. Mesela üçüncü skill ile felç edeceğiz. Biraz Magneto ile oynayıp yine Cable'a döneceğiz mesela. Biraz skorda düşüş olacak ama yine de yüksek skor atacağız. Hani biraz da şöyle bir şey olacak. Farklı farklı oynanışlar yapmak zorunda kalacaksınız. Yani mesela direkt böyle Nick Fury, Luna, Phil Coulson koyup da skor atmayacaksınız. Diyelim ki işte dediğim gibi Magneto lider koyacaksınız. Cable, Phil Coulson koyacaksınız. Cable'la oynayacaksınız. Daha sonra Magneto ile dönüp felç edeceksiniz. Biraz Magneto ile rotasyon atacaksınız. Cable'ın süresi dolunca da Cable'a da geri dönüp oynamaya devam edeceksiniz. Aynı Mystique mantığı gibi Baron Zemo lider, Mystique, Doktor Octavius'la nasıl oynuyorsak aynı şekilde oynanışlar olacak. Yani oyun bize biraz farklı oynanış stilleri sunacak ama biraz maliyetli olacak. Hani bu kadar maliyet ne kadar oyuncu kaldırır bilmiyorum. Ben bunu çok fazla beğenmedim açıkçası. Sadece maliyet olayını beğenmedim. Ama şöyle bir şey de var ki bundan sonra gelecek kategori 3'ler her ay iş yapacak ve 2 haftada ortak günü olacak kategori 3'ler olması lazım ki Netmarble'da zaten bu şekilde yapacaktır diye düşünüyorum. Yani yaparlar tahminen. Bu şekilde hani bugün çok fazla alternatif var ama bugün şu anda ben en yüksek skorumu Odin'le attım ama en yüksek skoru atma potansiyeli bence Beta Ray Bill'de var ve en maliyetsiz olanı. Hani Ghost Rider şu anda en yüksek atan gibi gözüküyor. Hani ben şu anda tabii ki atamıyorum ekipmanımın iyi olmadığı için, detayları falan iyi olmadığı için ama yani gördüğünüz gibi benim bile kafam karıştı. Çok fazla seçenek var çünkü. Bunlar tabii ki zamanla Azalacak ama dediğim gibi Odin şu anda benim hesabımda 3 ayda da iş yapacak tek karakter gibi duruyor. Yani bu şekilde sizin gerçekten bu yeni skor sistemi hakkındaki yorumlarınızı merak ediyorum. Çünkü benim biraz canımı sıktı diyebilirim. Yani bu şekilde biraz da yorumu sizlere bırakacağım. Ben göstereceğimi zaten gösterdim. Videoyu izlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere ve bay bay.